Tarım Kredi'de yarın neler var? Toplam on altı rulo iki katlı tuvalet kağıtları yetmiş üç lira. Toplam on altı rulo üç katlı tuvalet kağıtları yüz lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz beyaz peynir dört yüz elli gram elli beş lira. Beğen butonunu da lütfen ihmal etmeyelim. Karadeniz çay bir kilo doksan altı lira. Salamura peynir dört yüz elli gram altmış lira. Sütaş süzme peynir dokuz yüz gram yüz lira. Tarsüt yarım yağlı tost peynirleri bir kilo yüz elli lira. Beğen butonunu da lütfen ihmal etmeyelim. Tüm yüzeyler için jel yirmi dört lira. Kakaolu fındık kremaları elli lira. Marmara Birlik siyah zeytin yarım kilo altmış lira. Tarsüt tereyağı bir kilo yüz yetmiş lira. Islak havlu doksanlı paketlerinde on dört lira. İndirimleri birlikte takip ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmiyoruz. Perwoll sıvı çamaşır deterjanları iki litre seksen beş lira. Süzme çiçek balları sekiz yüz elli gram yüz beş lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz. Persil toz çamaşır deterjanı beş kilo yüz altmış altı lira. Familia havlu kağıt toplam on altı rulo üç katlı yüz on beş lira. Beğen butonunu da lütfen ihmal etmeyelim. Familia toplam kırk rulo üç katlı tuvalet kağıtları yüz seksen lira. Hazır kesilmiş pişirme kağıtları yirmi lira. Domates salçası sekiz yüz gram Anadolu'dan otuz yedi lira. yüzde yüz nar ekşisi kırk beş lira. Sıvı sabun çeşitleri farklı modelleriyle dört litre elli lira. İndirimleri birlikte takip ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmiyoruz. Omo sıvı çamaşır deterjanı yüz yirmi altı lira. Kakaolu fındık kremaları yarım kilo otuz dört lira. Tam yağlı süzme peynir dört yüz altmış gram kırk yedi lira. Tarsüt klasik peynir altı yüz gram yüz yirmi lira. Beğen butonunu da lütfen ihmal etmeyelim. Tarsüt taze kaşar peyniri yedi yüz gram tam yağlı yüz yirmi lira. Kırma yeşil zeytin dokuz yüz gram altmış beş lira. Tarsüt tost peyniri yedi yüz gram tam yağlı doksan yedi buçuk lira.
Torku süzme peynir sekiz yüz elli gram seksen üç lira. Tarım Kredi süt yoğurt yarım yağlı iki kilo kırk beş lira. Tarım Kredi tam yağlı kaymaklı yoğurt bir buçuk kilo elli dokuz lira. Tereyağı yedi yüz gram yüz otuz lira. bir litre yarım yağlı süt on yedi lira. Dana fermante kangal sucuk kilosu üç yüz lira. Dana soyulmuş sosis iki yüz elli gram elli yedi lira. Dilimli dana Macar salam elli gramlık paketlerinde, ambalajlarında on yedi lira. bir kilo küp şeker otuz lira. Beğen butonunu da lütfen ihmal etmeyelim. bir kilo nohut otuz üç lira. bir kilo fasulye otuz yedi lira. iki buçuk kilo pilavlık bulgur kırk yedi lira. Makarna çeşitleri yarım kilo on iki lira. Ayçiçek yağları beş litrelik ambalajlarında yüz elli lira. Banyo sabunları dörtlü paket kırk beş lira. iki yüzlü peçete on altı lira. Solo otuz ikili tuvalet kağıdı yüz elli lira. Solo on ikili havlu kağıt seksen üç lira. İndirimleri birlikte takip ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmiyoruz. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı bir buçuk litre elli dokuz lira. Dana parmak sucuk üç yüz gram yüz lira. Özlem fermente dana sucuk bir kilo üç yüz lira kilo fiyatı. Karabiber iki yüz gram kırk beş lira. Seyidoğlu iki kilo vişne reçeli doksan beş lira. iki kilo çilek reçeli doksan beş lira. Beğen butonunu da lütfen ihmal etmeyelim. beş kilo destan toz şeker yüz yirmi iki lira. Yeşil mercimek bir kilo otuz üç lira. Pilavlık bulgur bir kilo yirmi lira. iki buçuk litre yedi gün otuz iki lira. iki buçuk litre Pepsi otuz iki lira. bir buçuk litre Lipton Ice Tea soğuk çay çeşitleri yirmi dört lira. Kızılay altılı gazozlar iki yüz elli mililitrelik doğal maden suları yirmi dokuz lira.
Koroplast dörtlü buzdolabı poşetleri otuz üç lira. İki katlı toplam altı rulo havlu kağıtlar kırk yedi lira. Siyah zeytin yarım kilo kırk lira. Tam yağlı beyaz peynir bir kilo doksan iki buçuk lira. İzmir tulum dört yüz gram yetmiş beş lira. İndirimleri birlikte takip ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmiyoruz. Yarım yağlı süt bir litre Torku'dan on sekiz lira. Tam yağlı süt yirmi lira. Marmara Birlik siyah zeytin yarım kilo otuz beş lira. Osmanlı dibek kahve yüz gram on yedi lira. Lipton demlik poşet çay kırk sekizli paketleri kırk beş lira. Beğen butonumuzu da ihmal etmeyelim, elleriniz dert görmesin. Tiryaki siyah çay bir kilo doksan iki lira. Bardak poşet çay yirmi beşli paketleri yirmi lira. Beğen butonunu da lütfen ihmal etmeyelim. İndirimleri birlikte takip ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmiyoruz. Bulaşık deterjanları dört litre elli beş lira. Dörtlü paketlerinde sabunlar yirmi lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz farklı renkleriyle örgü ipleri çeşitleri yirmi lira. İzlediğiniz için teşekkürler. İndirimleri birlikte takip ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmiyoruz. Müşteri Sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Beğen butonunu da lütfen ihmal etmeyelim. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.